Merhaba dostlar.
Selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem? Bugünkü videomuz ne?
Doğru istiyor.
Erdem'in yiyecek dolabını yerleştirme videosu çekiyoruz. Bakın burada Erdem'in bütün aldığı abur cuburlar bu dolapta. Ama gördüğünüz gibi her şey çok karışmış. Şimdi bu dolabı boşaltacağız buraya yere. Daha sonra ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Erdem?
İstiyor.
Hepsini yerleştiriyoruz ve ayrıştırarak koyacağız tekrar.
Bak şimdi nerede?
Hii, ne yaptın?
Bir de böyle burada, burada ayrılmak
Ama açık olanlar dökülür.
Hayır.
Açıklar dökülür ama. Ha, tek tek çıkar anneciğim, açıklar dökülür.
Ama bu asıl.
Ne o?
Abi de asıl, asıl.
Ha, renkli şekerler.
Bunu ben, ben, ben dedi ya. Ben doğmadı yazdım bunu.
Evet, açık mı onun kapağı?
Hı?
Dökülmesin. Hadi şimdi tek tek indir aşağıya.
Ben anlamadım. Asmamıştım.
Tek tek indir ama, tamam mı? Öyle yapma, hepsi dökülür yoksa orada açık olanlar var.
Nasıl?
Tamam mı?
Nasıl?
Evet, bütün abur cuburlarımızı indiriyoruz yere.
Bir şey
O kutuyla indir sen, kutuyla. Kutuyla indirelim, dur. Şöyle kutuyla indirelim. Bu kutuyu da Erdem koymuş buraya. Bakın, içi abur cubur dolu. Erdem göster içini.
Tıdıda. Tıdıda.
<gasps> Göster bir.
Bak. Tıdıda.
Bak bana.
Sadece tıdıda.
Bana bak. Ne bunlar?
Tıdıda sadece.
<gasps> Hepsi çikolata.
Hı?
Evet. Poz ver bakayım mı? <laughs> Ne yapıyor ya, tamam. Bakın. Bütün abur cubur çikolatalar burada. Bir sürü çikolatası var. O ne? Açıkmış, gördün mü? Dökülebilirdi o.
Tıdıda.
Evet.
Filan. Silibon.
Kola jelibon. Evet.
Bundan, bundan.
Şimdi şunları boşaltmış Erdem, buraya koyalım bunları. Bunları da silip ondan sonra koyalım Erdem.
Onlar bu. Boz.
Başka neler var? O açık açık, dikkatli ol.
Aslında ben yemiyorum artık.
Dur bunu ayıralım, şuraya yukarıya koyalım.
Çünkü ben
Öyle. Şimdi o da açık.
düştü.
Burada neler var başka? Ah, ozmolar varmış burada.
Bak bu osma, bu osma.
Evet.
Onun adını bu osma.
Bir sürü ozmo mu aldın?
Onun adını bu da osma.
Sürpriz de gördüm orada bir tane.
Bu, bu da torbos, bu da osma.
Evet. Okey. Tamam, hadi aşağı indir şimdi hepsini. Şu cipsleri de indirelim.
Bak şunu göstereyim mi yere döküp?
Hayır, dökme anneciğim. Şöyle bakayım içine.
Bak içinde büyüdü de var.
İçini gösterelim. Ha, bir sürü var. <laughs>
Bu çünkü bak.
Çok var, evet.
Çünkü
Petito ayıcık. Bir sürü petito ayıcık.
doğru.
Onları da ayrıştıralım. Şimdi şurayı boşalt hadi hepsini anneciğim.
Çay.
Çay. Ne çay o?
Siyasi toy. Çay.
Kirazlı çay arkadaşlar. Erdem almış onu da.
Bitti çay.
Bitki çay, evet.
Soğuk çay.
Soğuk çay değil, bitki çay.
Ya sanki soğuk çay mı diyecek ya?
Hani ha, bu, bu soğuk tayadı.
Soğuk çay mı diyeceğiz? Tamam.
Bak soğuk yaşıyor burada.
Hmm, evet.
Şekerler.
Şekerler de dökülmüş. Onları da ayıralım, tamam mı? Ne olmuş oraya öyle? <gasps> Hepsi karma karışık olmuş Erdem.
Dökeyim bari.
Dök. Dök, ayıralım tamam mı onların hepsini?
Tabak.
Tabağı da ayıralım. O tabağı kaldıralım, başka bir şey katalım. Eyvah, Erdem çıldırdı. Yavaş, elin acıyacak, elin acıyacak. <laughs> Yavaş.
Ay.
Bakın ne yapıyor arkadaşlar Erdem, bakın.
Bir dakikada suyu.
Topluyor muyuz, düzenliyor muyuz yoksa dağıtıyor muyuz Erdem?
Hayır, topluyor.
Nasıl toplamak bu böyle? <laughs> Hepsi dağıldı. Daha beter oldu.
Öyle yukarı, yukarı da bir, bir değil.
Yukarıyı da boşalt. Yukarıyı da boşalt. Sonra silelim orayı, tamam mı? Evet.
Şeker.
Evet. Arkadaşlar buradaki çoğu şeyi Erdem yemiyor. Ne yapıyoruz yemediklerini? Yemiyor, bazı şeyleri sevmiyor. Gelen arkadaşlarıyla paylaşıyor.
Thomas.
Evet, onu açacağız. Daha sonra video çekeceğiz onu.
Bak.
Bir sürü toy box.
Bu kadar yer, bu kadar yer.
Üç tane toy box.
Bak bu tarafında da bu taraf mavi.
Evet. Onun açma videosunu da çekeceğiz daha sonra. Cipsiler. Bir sürü yiyecek çıktı Erdem. O ne? Açık mı o ne?
Asıl.
Sıcak çikolata.
Ya da bak şurada.
Sıcak çikolata annem bu.
Bak onu suda suda eğitip onu da da onu onu da karıştırıp havanaya da dökerdin.
Bunu yapalım içelim, tamam mı daha sonra? Makarnaya mı dökersin?
Hı?
Ya bir ara deneyelim, tamam mı?
Hı?
Ay dikkat et, açıkmış o.
Ay şunu ben sevmiyorum tabii.
Onu ayıralım artık, onlar bozulmuştur.
Hı?
Onu da ayıralım.
O da mı?
Onu yeni mi kattık? Onu ayırma ama, onu yeni katmıştım.
Hı.
Şuradakileri de indir.
Hı.
Sürpriz var orada bir tane. Ozmo sürpriz. Onu da açacağız daha sonra.
Bak bunun ikisi sürpriz.
Evet.
Ne? Bunun ikisinden ne çıktı?
Ne çıkacak bilmiyorum. Aa, o açıkmış. Onu yukarıya koy. Yukarı koy. Yukarıya koy anneciğim onu.
Bunu sonra
Annem onun üstüne pislik gider. Yukarıya koy. Erdem yukarıya koyar mısın annem onu? Hadi. Yukarıya, yukarıya, yukarıya. Yukarıya, aşağı değil. <laughs> Yukarıya diyorum, aşağı koyuyorsun, ver. Şuraya koyalım bunu da. Tamam. Şimdi oradakileri de boşaltıyoruz.
burası
Bisküviler. Açık değil sanırım o.
asık
Açık mı? Dökülmesin, dikkat et o zaman.
test sordum.
Evet, oradaki o cipsi de atalım artık ya.
Daha
O bayağıdır orada duruyor.
Aa!
Atacaklarımızı da ayıralım.
Ay işte.
Aa, Aa, karıştırma ama oradaki eskiydi o.
Karıştı değil mi?
Hangisi yeni?
Ya bu son
O yeniyse karıştırmayalım onunla onu. Tamam mı?
nasıl mı?
Dikkat et. <laughs> Bozulmuş mu? Emin misin?
Eminim.
Annem eski dediğim yani bozu, bozuk değil. Bunun içine katmıştık daha önce. Ama bozuk değil. Onu yeni aldık. Yeni açtı Erdem. Oradakileri de indir.
Tatlı.
Tatlı. Evet. O açıkmış. Ona da dikkat et.
Ya bunu ben sevmiyorum.
Dur onu da yukarı koyalım.
Bunu, bunu ben sevmiyorum.
Nasıl sevmiyorsun? Bunu sevmiyor musun yani sen şimdi?
Hı? İki, iki tatlı yedim onu.
Bunu da yukarı koyduk. Şimdi orayı silelim. Şuradan bir tane ıslak mendil al. Hadi bakayım. Islak mendile güzelce bir sil dolabını. Dur ben çıkarayım bir tane sana.
Ay ne geçtin aklımı kestin ya?
Niye mi tırnaklarını kestik? Çıkaramadın mı? Erdem tırnakları olmadığı için çıkaramamış. <laughs> Evet, tertemiz temizle, tamam mı? Güzel güzel sil.
Ay pislikler de burada.
Ya.
Ay bu dudular da.
Şimdi buradaki bütün abur cuburları yerleştireceğiz arkadaşlar. Şurada da çikolatalarımızın hepsi orada. Tamam mı? Temizledin. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini indirdik. Dolabımızı da sildik. Bunları da sildik. Şimdi yerleştirme zamanı. O öyle olmaz Erdem. Ters koy, ters. Dönder. Evet, o şekilde koyabilirsin.
Böyle, böyle
Buradaki bütün abur cuburları şimdi dolaba yerleştiriyoruz.
böyle
Evet, çikolatalarımızı Erdem ayırıyor. Bütün çikolatalarımızı bu sepetin içine koyuyoruz. Ha, kırılmış. Eyvah.
Dün şöyle yapacağız bir böyle.
Tamam, o şekilde yeriz. Onları da koy. Burada bir sürü çikolatalarımız var. Bunların hepsini koyalım, tamam mı? Albeniler, sonra bunlar. Hepsini buraya koyuyoruz. Ama düzgün koy, tamam mı? Düz düz koy.
İşte böyle de tanıdı.
Tamam. Sonra aradığımızı bulamayız yoksa. Evet, bütün çikolatalarımızı o sepete koyuyoruz. Evet arkadaşlar, cipslerimizi bu paketin içine koyduk. Kutunun içine koyduk. Daha sonra çikolatalarımızı buraya koyduk. Buraya da ozmolarımızı koyduk. Şu paketi çekelim Erdem. Uy, uy, uy. Şuraya koyalım. Evet, bütün ozmolarımız da burada. Şurası çok güzel oldu Erdem. Cipsi standı gibi oldu. <laughs>
Hayır, soslar gibi oldu.
Ne gibi oldu?
Hani yemek, yemek, yemek diyorsun soslarına.
Evet.
İşte o gibi oldu.
Hmm.
Posta, posta.
Şimdi burada küçük şeyler kaldı. Bunları da koyuyoruz. Daha sonra tamam.
Babamızı düzenledik.
Bir daha söyle.
Dolabımızı düzenledik.
Evet arkadaşlar, dolabımızı düzenledik. Düzenimiz bitti. Bütün abur cuburları düzenledik. Böyle hepsini koyduk. Burada bir sürü çikolatalar, ozmolar, petuto. Hepsini düzenledik. Evet, bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun da.
Kanalımıza abone olun.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.